Arkadaşlar evet, Salih Bademci'yle birlikteyiz. Sesler diye oyunumuz var. Salih, çok güzel bir hayırlısı olsun diyoruz.
Evet abi.
Bu oyunumuz nerede oynanıyor?
Sağ ol abi.
İlk defa burada mı oynanıyor veya nerelerde?
Yok, eee, festival, İstanbul Tiyatro Festivali'nde açılış yaptık.
Kaçıncı? Hı.
Ondan sonra aslında sezona e, oynayacaktık ama hazırlık başlamışken şöyle bir turneleri yapalım, oyunu pişirelim falan.
Çok iyi.
E, işte dün İzmir'deydik, bugün Ayvalık.
İzmir nasıldı?
Çok güzeldi.
Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Hakkını verdiler mi İzmir?
Vallahi verdiler.
Süper.
<laughs> İnşallah bu akşam da öyle geçer.
Evet, şimdi Ayvalık, Ayvalık ama dik, buradan şey, Manisa'dan gelenler var, Dikili'den gelenler var. İş, burası çok iyi olur.
Evet evet. <laughs> Bakalım.
Ee, güzel şeyler yapıyorsun. Yeni bir başka proje var mı? Sinema, film olarak.
Yani daha görüşmelerde olan şeyler var.
Görüşme var.
Aynen öyle.
Çok.
Ee, e, o Ayvalık'ın mı?
Ayvalık'ın bir özel yeri var mı senin için?
Vallahi çok fazla özel yeri var. Ne bileyim mesela e, bizim bu bunun mekan e, biliyorsun benim favori yerimdir.
Değil mi? Burada yiyor, değil mi? Yerken. Evet, süperdir.
İşte e, Cunda'yı zaten çok severim.
Arkadaşlarım var, dostlarım var.
Aynen Yelken Restoran, Ada Camping. Hani bunların yeri benim için çok başkadır.
Ada Camping. Pınar'a buradan selamlar olsun.
Aynen Pınar'a da, Burhan'a da.
O zaman bu akşam güzel bir oyun olsun diyoruz. Görüşmek üzere efendim. Çok teşekkür ederiz Salih için.
Teşekkür ederim. Görüşürüz abi.
Sağ olun.
İyi bak kendine.
Nasılsın abi?
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Saygılar. Salih Bademci'nin oyunu nasıl buluyorsun abi? Salih Bademci nasıl buluyorsun?
Çok severim, çok da tanırım.
Süper.
Şimdi destek olmak hem de izlemek için geldim.
Dün İzmir full time doluyor. Ayvalık'ta inşallah dolar.
E, Dolar, dolar, eminim dolar.
Çok mersi. Teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Şu an bugün bu akşam evet Sesler Salih Bademci'nin oyunu var. Neyini beğeniyorsun Salih Bademci'nin?
Oyunculuğunu çok beğeniyorum.
Güzel değil mi? İyi bir oyuncu.
Kişiliğini beğeniyorum.
Evet, siz neyini beğeniyorsunuz? Salih Bademci'nin neyini beğeniyorsun?
Vallahi önce sesini çok beğeniyorum Turan. Çok güzel konuşma tarzı.
Süper değil mi?
Benim de çok beğendiğim biri.
Yumuşacık.
Süper. İşte bu bizim hayranımız Salih Bademci.
Evet.
Evet, biraz sonra Salih Bademci'nin evet tiyatro oyunu başlayacak arkadaşlar. Sesler diye görüyorsun, tıklım tıklım dolmaya başladı.